Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için e, tabii ki zamlı fiyatlarıyla temel gıda, yağları, şekerleri, bakliyatları çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar varmış hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürünlerden bakın böyle Sırma markasının böyle ayçiçek yağı. Bu iki litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı ise hemen bakalım yetmiş dokuz lira, iki litrelik bir ürün. Ve hemen yine Sırma markasının böyle bir litrelik ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı da kırk beş lira. Hemen şurada ise bakın e, Abalı markasının şöyle ayçiçek yağı var. Bu da fiyatı ise yetmiş lira, iki litrelik bir ürün. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Vera markasının mısır yağı var. Bu da iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Zeo markasının Riviera zeytinyağı var. bir litrelik bir ürün. Fiyatı da elli yedi lira elli kuruş. Ve Kristal markasının şöyle Riviera zeytinyağı var. bir litrelik bir ürün. Fiyatı da altmış lira. Burada ise Zeo markasının natural sızma zeytinyağı var. Fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve Zeo markasının şöyle Riviera zeytinyağı var. Bu da bir litrelik bir ürün. Pardon, iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise yüz yedi lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Vera markasının bakın şöyle ayçiçek yağı var. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise sizlere söyleyeyim. Fiyatı da şurada. Evet bakın. Ee, yüz elli dört lira bunun fiyatı. Şöyle Vera markasının beş litrelik ayçiçek yağı, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Yudum markasının ayçiçek yağı var. Bu da böyle dört buçuk litrelik, fiyatı ise yüz seksen beş lira. Şurada ise Vera markasının mısır, e, mısır yağı var. beş litrelik, fiyatı ise e, yüz yetmiş dokuz lira. Çotanak markasının ayçiçek yağı var. beş litrelik, fiyatı ise yüz altmış beş lira. Abala markasının şöyle beş litrelik ayçiçek yağı yüz altmış beş lira. Hemen burada ise bakın Dare markasının fiyatını şu an maalesef göremedim. Şunun bu da böyle üç litrelik bir ürün ve Sırma markasının bakın fiyatı da yüz yetmiş beş lira. Bakın burada ise şöyle A yüz birde de böyle şekerler bitmiş durumda. beş kiloluk şekerler yok. Bakın alt tarafa da bakalım. Yok maalesef şekerler. Sadece buradaki şekerler kalmış. bir kiloluk şekerler kalmış. Şu şekilde de göstereyim. Şekerler burada da bitti. Şu Doğuş markasının bir kiloluk şekerleri ise yirmi beş lira fiyatı. Bakın. Arkadaşlarım şekerlere de zam gelecek. Bilginiz olsun. Şekerler çok yükselecek. Ee, tahminen şu şekilde diyorlar yetkililer. Şekerler beş kilo şekerler gelirse yüz otuz ve yüz kırk arası bir fiyatı olacakmış. Bilginiz olsun. Bunları da böyle sizlere söyleyeyim.
Onun için bakın şu an beş kiloluk şekerler yok. Sadece şu böyle bir kiloluk şekerler var. Onların fiyatları ise yirmi beş lira. Hemen burada ise bakın buğday nişastası var. altı lira. iki yüz gramlık bir de şöyle mısır nişastası var. O da altı buçuk lira. Ve hemen burada mısır unu var. Bu da dört yüz gramlık, fiyatı yedi lira. Ve galeta unu var. Bu da dört yüz gramlık, fiyatı ise dokuz buçuk lira. Ve Mutlu markasının bu şekilde irmiği var. E, fiyatı ise yedi lira. Bu da böyle beş yüz gramlık Bendo markasının irmiği ise altı lira yetmiş beş kuruş. Yeğenler markasının şu şekilde bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da iki kiloluk un oluyor. Fiyatı ise yirmi bir lira. Hemen burada ise bakın çağ un var. Bu çağ un da sanırım yeni geldi. Katkısız un olarak geçiyor. Fiyatı ise on sekiz lira. Bu da böyle iki kiloluk bir un. Un. Fiyatı daha uygun tabii ki. Yeğenler markasının şöyle bir de beş kiloluk unları var. kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş şu şekilde. Ve hemen Sinangil markasının şöyle doruk unu var. Fiyatı ise kırk sekiz lira. Bu da beş kiloluk bir ürün. Ve tam buğday unu var. Fiyatı ise otuz lira, iki kiloluk. Ve buğday unu var. Bunda fiyatı ise yirmi beş lira. Bunlar da iki kiloluk ürünler. Hemen burada ise bakın Tukaş markasının böyle salçası var. Böyle karışık salça olarak geçiyor. on beş lira. yedi yüz gramlık bir ürün. Burada ise Öncü markasının şöyle tatlı biber salçası var. Fiyatı ise altmış lira. Ee, bin altı yüz elli gramlık bir ürün. Ve hemen Tukaş markasının yine biber domates karışık, karışık salçası var. Fiyatı ise otuz lira. bin beş yüz gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise yine Tukaş markasının bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle altı yüz elli gramlık. Fiyatı ise kırk üç kırk dört lira. Böyle bunlar da böyle biber salçası, acı ve tatlı biber salçası fiyatı ise otuz altı lira. Hemen burada Öncü markasının salçaları var. Acı biber salçası altmış lira fiyatı, bin altı yüz elli gramlık ve Tat markasının şöyle e, domates salçası var. Cam kavanozda. Fiyatı ise otuz iki lira. Öncü markasının şöyle domates salçası var cam kavanozda. Bu da böyle ne kadarmış? yedi yüz gramlık yirmi lira. E, Tamek markasının şöyle domates salçası var. yedi yüz gram yirmi lira. Ve Ortival markasının şu, evet, şöyle organik domates salçası yirmi, e, on sekiz liradan on altı buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Burcu doğranmış domatesi var. Bu da on lira fiyatı. Bir de şöyle Burcu markasının domates salçası var. Bu da dört yüz on gramlık, fiyatı ise sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde fiyatlar. Hemen şimdi süt ürünlerine bakalım. Bakın burada e, Pınar markasının şöyle e, beş yüz milimlik yağlı sütü var. on dört lira yirmi beş kuruş ve şöyle bir litrelik sütü var. Hemen şunu da göstereyim bakın.
Bunun da fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. bir litrelik yağlı süt ve bir de yarım yağlı süt var. O da on üç lira elli kuruş. Pınar markası. Burada ise şöyle yine e, en az yağlı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise on üç lira. Ve hemen Yörükoğlu'nun sütü var. Şöyle göstereyim. on yedi lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Burada ise bakın şöyle Pınar markasının laktozsuz sütü var. Bunlar beş yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise on bir liradan dokuz liraya düştü. Ve hemen burada Danino çocuk devam sütleri var. dört buçuk lira. Bunlar da böyle yüz seksen milimlik bir ürün. Hemen Milk'ten markasının çocuk devam sütü var. üç lira kırk beş kuruş, iki yüz milimlik. Pınar markasının iki yüz milimlik böyle sütü var. Yağlı sütü dört buçuk lira. Bir de şöyle, bu da aynı şekilde. Ve Torku'nun bu şekilde yağlı sütü var. üç lira yirmi beş kuruştan iki lira elli kuruşa düştü. İçim markasının yağlı sütü dört lira yetmiş beş kuruş, iki yüz milimlik. Ve Birşah markasının böyle sütü var. Yağlı süt fiyatı ise üç lira yirmi beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Sütaş markasının böyle dörtlü sütü var. Yarım yağlı oluyor bunlar. Fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı da elli beş lira. Dörtlü bir şekilde dört litre oluyor. Birşah markasının tam yağlı sütü var. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Fiyatı da on iki lira. Ve Sütaş markasının şöyle tam yağlı sütü var. on sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı. Ve Torku markasının şöyle sütü var. on altı buçuk liradan on dört liraya düştü bu da. Hemen şurada bakın şöyle Pınar markasının organik sütü var. on altı buçuk lira bu da. Ve şöyle Birşah markasının şöyle sütü yarım yağlı. Bunun da fiyatı ise on lira elli kuruş. Burada ise bakın şöyle farklı bir süt var. Oğuz süt olarak geçiyor. Evet bakın. bir litrelik on bir lira bunda fiyatı. Hemen burada ise Abalı Çiftliği'nin şöyle on beşli large yumurtası var. Bunda böyle fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de yirmi iki lira fiyatı. on beşli tabii ki. Şöyle. Ve hemen şurada ise bakın omega üç organik yumurtalar var. yirmi lira on beş kuruştan on yedi liraya düştü. Tabii ki onlu yumurtalar bunlar. Ve hemen burada ise gezen tavuk yumurtası var. Bu da onlu bir şekilde yirmi bir lira bunların fiyatları da. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Abalı Çiftliği'nin otuzlu L boy yumurtası var. Bunun da fiyatı ise kırk iki lira.
Bu şekilde bu böyle large olarak geçiyor. Evet, kırk iki lira bir fiyatı var bunun da. Eker markasının şu şekilde yoğurdu var. Fiyatı yetmiş altı lira, beş kiloluk yoğurt. Şöyle göstereyim. Hemen burada bir Şah markasının yoğurdu var. Bu da otuz dokuz lira elli kuruş. üç, üç kiloluk yoğurt ve tam kıvamında yoğurdu da var bir Şah markasının. Bunun da fiyatı şu an indirimde, bakın şöyle göstereyim. kırk lira elli kuruştan otuz sekiz liraya düşmüş. Şöyle üç kiloluk yoğurt. Hemen burada ise bakın yine bir buçuk kiloluk yoğurtlar var. Fiyatları ise elli lira elli pardon yirmi lira elli kuruş şu şekilde. bir buçuk kiloluk, bunlar da böyle beş yüz gramlık yoğurtlar. Fiyatları ise sekiz lira kırk kuruş. Ve hemen burada ise bakın bir Şah markasının bu şekilde iki kiloluk yarım yağlı yoğurdu var. yirmi üç lira yetmiş kuruş bunlardan. Ve Eker markasının bakın iki yüz gramlık böyle yoğurtları var. Bunlar da böyle yedi lira fiyatı. Hemen şurada ise bakın şöyle İçim markasının kaymaklı tava yoğurdu var. Böyle fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Bakın. Ve hemen şimdi şöyle çay fiyatlarına da bakalım. Çay fiyatları ise şöyle Çaykur'un tomurcuk çayı var. Earl Grey. Bunun fiyatı ise on sekiz lira, yüz yirmi beş gramlık bir ürün. Hemen burada ise bakın Karadem markasının şöyle tomurcuk çayı. Bu da böyle yüz gramlık bir ürün. sekiz lira, sekiz lira yirmi beş kuruş. kırk iki Tirebolu çayı var. Bunun da fiyatı ise elli lira. Şöyle bir kiloluk dökme çay bu da. Ve hemen burada ise Seylan çayı var. Gold Seylan çay olarak geçiyor. Bakın şu şekilde bu. Bu da sanırım yeni bir ürün. Fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatı da seksen lira. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Ve hemen şöyle Çaykur'un Altınbaş klasik çayı var. Bu da beş yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise kırk beş liradan kırk liraya düştü. Şu an indirimde. Çaykur'un kamelya çayı var. Fiyatı ise otuz altı lira. beş yüz gramlık dökme çay. Ve hemen Karadem markasının filiz çayı var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise yirmi iki lira. Çaykur Rize Turist çayı var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise otuz beş lira. Hemen Of çay tiryakisine var. Bu da böyle bir kiloluk dökme çay elli lira. Bunun da fiyatı. Karadem filiz çayı var. bir kiloluk dökme çay fiyatı kırk dört lira. Of çay hazine var. Fiyatı ise kırk beş lira. bir kiloluk dökme çay. Ve Çaykur tiryakisi, tiryaki çayı var. Fiyatı ise elli iki lira elli kuruş. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Ve Çaykur'un Rize Turist çayı var. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise elli üç lira elli kuruş.
Hemen burada Lipton markasının çayı var. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim, altmış yedi lira bu şekilde bir kiloluk dökme çay. Ve hemen Doğuş markasının şu şekilde filiz çayı var. Fiyatı da elli dört lira elli kuruş. Hemen böyle Karadem markasının baya büyük üç kiloluk çayı var. Fiyatı ise yetmiş lira. Burada ise şöyle çay kurum bakın şu şekilde kırk iki nolu Tirebolu çayı var. Fiyatı ise kırk lira. Böyle beş yüz gramlık bir ürün ve hemen şurada ise bakın Karadem markasının Rize çayı var. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira. Ve hemen şurada da bakın burada böyle farklı bir çay var. Of çay. Of çay san olarak geçiyor. Fiyatı ise altmış lira. Karadem markasının şöyle harman çayı var. Bunun da fiyatı ise kırk bir lira. Hemen burada ise bakın şunları da göstereyim sizlere. Dana kuşbaşı var. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruştan kırk altı lira elli kuruşa düştü. Kombinet markasının bir de şöyle dana kıyma var. Bunun da fiyatı ise hemen bakalım. E, fiyatı da e, kırk sekiz lira elli kuruştan kırk beş liraya düştü. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir ürün. Pınar markasının şöyle yoğurdu var. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz liradan otuz üç liraya düştü. Şu şekilde iki kiloluk yoğurdu. Sütaş markasının kaymaksız yoğurdu var. Bunun da fiyatı otuz iki lira. Bakalım şuna da. Evet, bu da bir buçuk kiloluk ve Eker markasının şöyle yoğurdu var. Bunun da fiyatı yirmi, yirmi beş lira elli kuruştan yirmi iki liraya düştü. Pınar markasının bir de şöyle yirmi iki liralık yirmi iki liradan on dokuz liraya düştü bu da. Böyle yedi yüz elli gramlık bir yoğurt. Bakın hemen burada ise yufkalar var. Nimet markasının bir kiloluk altı adet yufka var içerisinde. Fiyatları ise şöyle göstereyim. Ee, yirmi iki lira. Hemen burada da bakın şöyle yufkalar var. El açması olarak geçiyor. beş yüz gram üç adet var. on bir lira elli kuruş. Ve şöyle böreklik yufkalar var. Bunların fiyatları ise on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Su bö- Su böreklik yufka olarak geçiyor. Bir de şöyle üçgen yufkalar var. on bir lira elli kuruş bu da. üç yüz altmış gramlık ve hemen şurada ise bakın şöyle baklavalık yufkalar var. Yine Nimet markasının fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Pınar süzme peynir var. Fiyatı ise kırk beş lira. Şöyle göstereyim. Bu şekilde Ezine klasik inek peyniri var. elli iki lira elli kuruş. Bu da böyle altı yüz gramlık bir ürün. Kaanlar markasının light pe- beyaz peyniri var. Fiyatı ise otuz lira, beş yüz gramlık ve klasik peyniri var. Bakın bu da inek peyniri. Bunun da fiyatı şöyle bir göremedim. Hemen şurada zaten.
otuz dokuz lira bunda. Pardon, kırk lira diyebiliriz. Ve Kaanlar markasının beyaz peyniri var. E, yirmi dokuz lira. Bu şekilde böyle peynir çeşitleri. Sutaş markasının beyaz tam yağlı peyniri var. elli sekiz lira bu da. yedi yüz gramlık içim süzme peyniri var. Bu da yedi yüz elli gramlık, fiyatı ise elli yedi lira elli kuruş. Ve Ekici markasının süzme peyniri. Bu da böyle dört yüz gramlık otuz beş lira fiyatı. Ve Ahir markasının şu şekilde bakın kaymak, kaymaklı böyle peyniri varmış. Fiyatı ise şu an göremedim. Hemen burada ise sürmeli Murat Bey sürmeli peyniri var. Bunun da fiyatı yetmiş sekiz lira elli kuruş. Bu da böyle sekiz yüz yetmiş gramlık, yedi yüz diyebiliriz. yedi yüz gramlık diyebiliriz bu şekilde. Hemen burada Pınar markasının bakın şöyle, e, kahvaltı keyfi olarak geçiyor. Bu da bir kiloluk bir peynir. Hemen bakalım. sekiz yüz grammış. Bakın şöyle süzüldüğünde net sekiz yüz gram çıkıyormuş. Fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. E, yetmiş lira fiyatı. Hemen bakın burada ise bakın şöyle yayla Trakya baldo pirinci var. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunun da böyle fiyatı ise on sekiz liradan on beş lira kırk beş kuruşa düştü. Bilginiz olsun. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise yine Yayla markasının bakın ithal pil-, e, pilavlık pirinç var. Bu böyle şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise on dört liradan on iki liraya düştü. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle Alaç çiftçi olarak geçiyor. Böyle nohutlar var. Koçbaşı nohut olarak geçiyor. Bu da böyle bir kiloluk, fiyatı ise on yedi lira. Ve hemen şurada ise şöyle baldo pirinçler var. Bakın böyle Ovadan markasının şu şekilde fiyatı ise on dört lira elli kuruş bir kiloluk ürün. Ve burada ise bakın şöyle Yayla markasının basmati pirinci var. bir kiloluk. Bunun da fiyatı ise yirmi üç lira. Hemen şurada da bakın böyle Özsarı markasının köftelik bulguru var. on iki lira bir kiloluk. Aşurelik buğday var. Böyle Yöremce markasının fiyatı ise on iki lira yirmi beş kuruş. Ve hemen şurada ise bakın şöyle kuru fasulyeler var. Bakın şunu da göstereyim. Böyle kuru fasulye fiyatı ise yirmi bir lira. Burada ise bakın beyaz nohut var. otuz iki lira bunda fiyatı. Şöyle. Yine farklı nohut çeşitleri var. Bunlar da bakın şöyle koçbaşı olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın kırmızı mercimek var. Kırmızı mercimeğin de bir kilolu fiyatı ise yirmi üç lira.
Yeşil mercimek. Bunun da fiyatı ise yirmi lira yirmi beş kuruş. bir kiloluk bir ürün tabii ki. Hemen yine burada bakın Ovadan markasının bu şekilde kırık pirinci var. on üç lira bunun da fiyatı. Bu şekilde. Ve şurada ise yine Ovadan markasının bakın şöyle göstereyim. Ee, ithal pirinci var. Şöyle bir kiloluk bir pirinç on üç lira yetmiş beş kuruş. Yine Ovadan markasının şöyle baldo pirinci var. Şöyle göstereyim. Fiyatı da yirmi lira. Böyle bir kiloluk bir ürün tabii ki. Ve yine Ovadan markasının şöyle Osmancık pirinci var. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise on dokuz lira. Bir kiloluk ve Yayla markasının şöyle göstereyim sizlere. Pirinci var bu şekilde. iki kiloluk bir ürün bu da. Fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatı ise elli lira. Şöyle. Bu da böyle sanırım baldo pirinç bu. Evet. Hemen şurada ise bakın Ovadan markasının şöyle pirinç var. Bu böyle ithal pirinç, böyle beş kiloluk. Fiyatı ise altmış altı lira. Hemen burada ise bakın şöyle Yöremce markasının iri pilavlık bulgur var. Bu da böyle iki buçuk kiloluk otuz beş lira fiyatı. Ve baldo pirinç var. Ovadan markasının iki buçuk kiloluk fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira. Yine Ovadan markasının ithal pirinç var. Bu da böyle iki buçuk kiloluk olan fiyatı ise otuz üç lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Şurada ise bakın esmer bulgur var. Esmer köftelik bulgur Yöremce markasının fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Ve şöyle köftelik bulgur yine fiyatı da on iki lira yirmi beş kuruş. Hemen bunu da yerine koyalım. Şurada ise bakın şöyle pilavlık tane bulgur var. on beş lira bunda fiyatı. Şurada ise bakın şöyle Torku markasının pilavlık bulgurundan var. iki buçuk kiloluk fiyatı ise kırk lira. Ve hemen burada ise bakın şöyle mercimek var. Böyle kırmızı mercimek Yöremce markasının altmış beş liradan elli liraya düştü. Yine Yöremce markasının bakın mercimeği var. Fiyatı ise yirmi iki lira. Yeşil mercimek var. Fiyatı ise yirmi beş lira. Bendo markasının şöyle mantısı var. Fiyatı ise dokuz lira. Hemen şurada ise bakın şöyle erişte var. Domatesli bir de ıspanaklı. Fiyatları ise dokuz lira.
Banetti markasının şöyle makarnaları var. Bu şekilde bu kuskus oluyor. Fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düştü. Tel şehriyesi de aynı şekilde dört lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada ise Ankara markasının şöyle makarnası var. sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı ve spagetti. Hemen burada ise bakın şöyle fiyonk olanı var. sekiz lira elli kuruş yine. Burada ise böyle hemen göstereyim bunları. Şu erişte var Bendo markasının. Fiyatı on lira. Burada ise bakın Verona markasının böyle makarnaları var. beş buçuk lira. Şöyle kalem kesim var. Burgu var. Farklı çeşitleri var tabii ki. Ve şöyle spagettisi var. Bu da böyle altı lira. Bunlar da böyle sekiz lira. Böyle fiyatları değişiyor. Bunlar da böyle beş buçuk lira. beş buçuk lira olan şunlar. Şu Bendo markasının. Diğerleri ise sekiz lira, bilginiz olsun. Bir de şöyle fiyonk olanı var bakın. Şöyle Bendo markasının şöyle ince uzun var. Burgu var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise beş buçuk lira. Ve şöyle spagetti var. Arkadaşlarım sizler için böyle temel gıda ürünlerini, yağları, çayları, diğer bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.